Şems Mevlana'ya sordu. Bunca ilim, bunca kitap. Peki bu bilgilerle ne yaptın? Hakikati buldun mu? Ve o soruyla Mevlana'nın hayatı sonsuza dek değişti. İki ruh birbirini bulmuştu. Günlerce, haftalarca bir odada sohbet ettiler. Kimse ne konuştuklarını bilmiyordu. Ama herkes Mevlana'nın değişimini görüyordu. Mevlana artık ders vermiyordu. Kitaplarını bir kenara bırakmıştı. Şiir söylemeye başlamıştı. Öğrencileri şaşkındı. Bazıları öfkeliydi. Onlar için Şems bir öğretmen değil, tehlikeli bir yabancıydı. Fakat Mevlana için Şems bir ayna gibiydi. O aynada kendi ruhunu, kendi aşkını gördü. Hamdım, piştim, yandım. Sözleri işte bu buluşmadan sonra doğdu.